Yapıyorlar. Aşağı kata saklanıyorlar. Allah'tan güvenlik kamerası bunları an be an çekiyor bu şekilde. Bak. Ve akabinde burada bulunan yanındaki olan sübyan dediğimiz çocuk. Yani biz bunu kız biliyorduk. Meğerse erkekmiş. Evet. Şu şahsı biz kız olarak biliyorduk. Erkek çıktı. Buradan önce bir kontrol yapıyorlar. Civar kontrolü. Abi şöyle söyleyeyim. Olay 27.11.2023 tarihinde abi. Pazartesi günü saat 3.30 sıralarında eşimin pazara çıkmasından dolayı maalesef bir hırsızlık vakasıyla biz karşılaştık. Ve yani hayatımızın en pahalı pazarıydı bu arada. Yani evimizde yaklaşık yani şu anki değerle nereden baksanız yarım milyona yakın bir zararımız var. Yani dolarlarımız vardı, altın, euro vesaireler. Yani bir an önce yani hepsini çalıp götürdü bu adamlar. Veya akabinde direkt polisler geldi abi, ifade verdik vesaire. Yani en kısa sürede biz bunları direkt yani yakalattık. Ama ve lakin yani olan bizim zihnetleri oldu. Yani hiçbir şekilde malum geri dönüşü olmadı. Abi yapan zaten kadındı ve bir de işin en kötü tarafı hamile olduğunu söylediler. Ve yani hamilelik yasasından tekrar serbest bırakıldı. İnsanın en çok ağrına giden şey bu oluyor. Ve ben yeni bir zamanda ev almıştım ve sürekli borç parasıydı. Şu an ya herkes direkt yani haliyle benden borçlarını talep ediyorlar ve ben kimseye direkt yani borçlarını veremez duruma geldim. İşlerim durmuş durumda. Herkes telefon açıyor ve ben kimseye bir şey söyleyemiyorum artık. O, direkt yani söylenebilecek hiçbir şey yok desem yeridir. Yani inanılmaz derecede ben mağdurum. Yani benim Bursa'da gitmediğim yer kalmadı. Artık elimin gücümün yetebildiği yerlere ulaşmaya çalıştım. Yalnız benden de bu kadar ulaşamıyorum yani. Hiç kimseden hiçbir destek de ben göremedim. Yani şu an yarım milyona yakın benim bir zararım var. Ve bunlar ya hiçbir şekilde malum karşılanmadı. Şahıslar dışarıda kardeşim, şahıslar dışarıda. Yani maalesef elini kolunu sallayarak bunlar geziyor. Ya olan ben gibi ve benim gibi yani birçok kişi mağdur durumda. Yani zararımız bizim giderilmedi. Yani her yere benim borcum var, esnafım. Hiçbir şekilde benim zararım giderilmiyor. Uğramadım, gitmediğim yer dediğim gibi hiçbir şekilde kalmadı. Maalesef durum bundan ibaret. Yani psikolojimiz bizim yani bozulmuş durumda. Sonuna kadar davacı olduk. Ve yani şöyle bir şey var yani 70 küsüre yakın hırsızlık dosyaları var bunların. Ve bunlar yani nasıl oluyor da hala eline kolunu sallaya sallaya bunlar dışarıda gezebiliyor. Bizim aklımızın almadığı nokta burası. Yani yanlarında bulunan çocuktu bir tanesi direkt 11-12 yaşlarında bir tane sübyan çocuk. Yani bunlar çocukken yetiştiriyorlar. Ondan sonra piyasaya sürüyorlar. Olan benim gibi senin gibi mağdur insanlar oluyor. Önce çocuk yapıyorlar. Akabinde zaten hırsızlığa sürüklüyorlar bunları. Yani meslek haline getirmişler. Maalesef durumumuz bu şekilde.